Selam arkadaşlar. Ben Dursun Özarslan. Ee, cümle alemin Recep Kandili mübarek olsun. Üç aylara Allah'ın izniyle hayırlısıyla giriyoruz arkadaşlar. Şöyle güzel bir kış havası şöyle bir çekeyim. Evet arkadaşlar, ben de iki gündür orucudum. Ondan sonra azen o. Ondan sonra şimdi akşam azan okundu, gerçi yetişemedim. Şimdi ben de yemeğe hazırlık yapıyorum. Herkesin Rabbim kandilini mübarek etsin. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı Ramazanlar. Hadi şimdi yemeğimizi hazırlayalım. Bakın, çayı koyduk. Şu da, bu da şey, dürüm eti. Çay da koyduk arkadaşlar. Azan okundu. İşte birazcık çarşıdaydık, geç kaldık. Neyse, Rabbim hayırlısını versin. Sağlığımız, sıhhatimiz yerimizde. Çok şükür. Ondan sonra herkesin de sağlığı, sıhhati yerinde olsun. Şimdi arkadaşlar, ben turşuyu severim. Bakın şu turşu suyu. Turşu suyunu bakın şuna döküyor. Oo. Ha ha. Oh. Tadından yenmez. Hayırlısından şu yemeğimi hazırlayıp ondan sonra güzelce hep beraber yiyelim. beş dakikadan pişer. Hemen çayımız da olur. Oo. Baktım arkadaşlar, vakit dar. Lan ne yapayım ne yapayım dedim. Gittim marketten şey aldım. Vakit dardı bak, yetişemedim. Azan okundu. Neyse. Hayırlısı arkadaşlar. Allah hayırlısından orucumuzu, üç aylarımızı hayırlısından tutmayı nasip etsin ya Rabbim. Oo. Neyse, akşam menümüzde bu olsun. Aslında vakit erken olsaydı şöyle şöyle şeye niyetim vardı. Pilav yapacaktım. Yanına turşu, soğan. Abo! Yeme de yanında kal. Yanında ne derler o? Arkadaşlar, sizden bir de bir ricam var. Kanalıma abone olursanız beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Yorumlarınızı okuyorum. Cevap vermeye de e, uğraşıyorum.
Şimdi arkadaşlar benim şeyim iki yüz iki sene oldu arkadaşlar, ee, YouTube'a başlayalı. Daha halen iki yüz doksan beş mi öyle bir şeydi arkadaşlar. Siz, sizden ricam kanalıma abone olursanız ben de kendi çapımda ne yapayım? Bir emektar motorum var. Ondan sonra bir de üç tekerli seyyar arabam var biliyorsunuz. Ondan sonra bir de dağda bayırda ne yapayım? Malım yok, melal yok. Ondan sonra traktörüm yok, tırım yok. Tamirattan anlamam, bir şeyden anlamam. Ben de elimden geldikçe arkadaşlar ne yapayım? Rabbim buna şükür. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde ya. Ha size de şöyle bir kanalıma abone olursanız memnun olurum, sevinirim. Ha biraz benim de şeyim, e, nasıl diyeyim, abonelerim yükselse herkesin Allah razı olsun. Ne, ne diyeyim? Aa, bazen böyle yemek videosu yapıyorum. Görüyorsunuz. Ha tırım olsa, motor şeyim olsa ama Rabbime çok şükür. Sağlığımız yerinde mi? Yeter. Aynen öyle. Verenden de abone olandan da Allah razı olsun. Olmayandan da Allah razı olsun. Ne yapalım? Elimden geldikçe şitmeye uğraşıyorum işte arkadaşlar. Sizler için dağlara gidiyorum. Ne yapayım? Ben de anca te- telefonum var işte, buna şükür. Ben de ondan çekiyorum arkadaşlar. Öyle kame kam, kame e, ka, kafa kam- kamerası olsa veya böyle şey olsa daha iyi çekimler alırım. Daha iyi şeyler çekerim. Ama işte benimki de altı sene falan oldu bu telefonu alalı. Neyse biz de iyi kötü bundan şey diyor. Kanalıma abone olan da Allah razı olsun. Olmayanına da Allah razı olsun. Ama tabii gönül ister ondan sonra adamların iki bin tane beş bin tane aboneleri var. Ha ben de bine doğru bine doğru yaklaşsam hani ben de birazcık ee, hak etmiyorum mu arkadaşlar? Canlar. İki sene oldu. İşte iki senedir Bir ara bıraktıydım. Şöyle üç ay falan. Onu arkadaşlar falan hep aradılar. Ondan sonra abone olanlar o ne derlerdi. Ondan sonra WhatsApp'tan yazdılar. Instagram'dan abi video gelmiyor mu? Video dağlarda video gelmiyor mu? Senin videolarını seviyor şöyle böyle diye. Gerisin geriye aynen devam. Devam. Şu orucumu açayım. <laughs> Evet arkadaşlar, orucumu açıyorum. Ya Allah. Ya Bismillah. Oh. Allah'ıma çok şükür. Allah'ım kimseye acına terbiye etme ya Rabbi. Nasıl sabır veriyorsun kurban oldum Allah'ım. Yeter mi ola ya? Hmm. Vay ya on yirmi lira bilmiyorum ki. Neyse ya biraz daha. Dün ne tuttum, bugün ne tuttum. Allah'a hamdolsun arkadaşlar. Hmm. Hı, biraz azıcık yansın. Ben şey severim. Yanmışı severim. Şimdi çayımız da kaynar. Oo. Allah. Çayımız da kaynayacak arkadaşlar.
Elvanına vardım elvanı çamur. Odasına vardım elleri hamur. Uykudan uyanmış gözleri mahmur. Ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini Türkmen gelini. Sevemedim hani gel gör halimi. Vay vay vay. Birazcık tuz atalım. Tuzu biraz. Elvanına vardım elvanı çamur. Odasına vardım elleri hamur. Uykudan uyanmış gözleri mahmur. Ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini Türkmen gelini. Saramadım hani gel gör halimi. Yeter arkadaşlar, çok güzel oldu. Bir Arap ver, bir şarap ver, bir meze ver. İçmeden oy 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 oy. Sarhoşum oy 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 oy. Menduşam oy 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 oy. Bak arkadaşlar, çay kaynıyor. Gülünden bir çayımızı atalım. Kaç. Oo. Sese bak be. Çayımızı atalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Çayımızı da attık, attık, attık. Karnımızı doyuracak. Allah. Ha. Arkadaşlar menümüz buyurun. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esenlikler kalın. Kanalıma da abone olmayı unutmayalım dostlar.